Kaan Tel Örgü ve yanımızda firmanın sahibi Abdülkadir Bey var. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Efendim tel örgü artık günümüzde her yerde kullanılıyor. Sizin verdiğiniz hizmetler neler?
Kırşehir olaraktan e, bu beton direkleri biz imal ediyoruz. Tel örgünün ebatları iki kırk direğimiz var. E, iki metre var, bir yetmiş var. Bu iki kırk dediğimiz bir buçuk metrelik tel yiyor. İki sıra teken tel yapıyoruz. Kaan Tel Örgü olaraktan e, ekibimiz üç tane ekip çalıştırıyorum. Bir burada direk dökmek için ekip çalıştırıyorum. İki tane dışarı ekip çalıştırıyorum araçlarımızla. E, hobi olduğum bu bahçeler, hobi bahçelerin etrafını yapıyoruz. Bahçelerin e, yaptığımız bahçelerin kapılarını da yapıyoruz. E, kayar kapı yapıyoruz, açılır kapı yapıyoruz. İşte insan girmesi için kapı yapıyoruz. Mutlaka kapılarını da biz temin ediyoruz, yapıyoruz yani. Evlerin etrafını komple beton, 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 beton. Yani aynı Avrupa gibi betonlaşmadansa yani tel örgü daha iyi bir görünüm oluyor. Yani ondan da kurtardık. Yani bütün Kırşehirlerimizi, hizmetlerimizi sunuyoruz yani. Açık adresimiz e, Kılıçdaroğlu Sanayi Sitesi, Keresteciler Bölümü iki Taksim iki, Kaan Tel Örgü olaraktan belirtiyoruz.
Efendim verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederim geldiğiniz için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.